Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte normalde arkadaşlar iğrenç bir tarayıcı ve çok yavaş bir tarayıcı olan İrternet Explorer. Tabi ben onu size alta açarak göstereyim arkadaşlar. Bakın altta gördüğünüz İrternet Explorer'ı kullanacağız. Çok yavaş bir tarayıcı ama bir tek bu benim kullandığım özel Windows 7'de var. Neyse arkadaşlar, o zaman başlayalım. İlk önce mesela bir YouTube aratalım. Ben en son aratmıştım. O yüzden biraz daha şey. Bakın aratıyorum. Şu üst çok yavaş. O üstü zaten görüyoruz. Yarım saat boyunca açmaya çalışıyor. Sonra Google'ın en eski görselleriyle YouTube. Hemen açalım. Ve arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Şaşırırsınız büyük ihtimal. Arkadaşlar. YouTube'un yaptığı bir sorunla birlikte arkadaşlar başka bir tarayıcı gerekiyor. Ne yazıyor? Tarayıcınız artık desteklenmiyor. En YouTube deneyimi yaşamak ve en iyi özelliklerden yararlanmak için tarayıcınızı değiştirin. Tabii ben bunu hiçbir tarayıcıyı kullanmayacağım. Bu video en azından bir tane OmeroskiPKXD videosu izleyeceğiz. Nasıl mı? Bakın boş sayfa açtım şu an. Şurada buna tıklıyoruz. Yarım saat boyunca bekliyoruz. Çizim modunu açtım şu an. Yanda çizim modumuz da kalsın. Arkadaşlar mesela buraya ne yazayım? Omeroski. Bakalım eski YouTube'dan futbolcu da gösteriyor. Benim kendi kanalımı gösterdi. Hazır mısınız arkadaşlar? Girdim. Açmaması gerekiyor. Çünkü açsaydı az önce açması gerekiyordu. Ama bu arada yanda menüleri görüyor musunuz bilmiyorum ama şu an çizim modum açık. O yüzden rahat çizim yapıyorum diyeceğim ama açtı galiba. Baksanıza. Açması imkansız. Ama Ömer de yenik düşebilir. Neyse hemen şuraları silelim. Hoppa. Ve arkadaşlar başaramadık. Neyse ben şunu yanında biriktireceğim. O zaman biz de ne yaparız? Hemen gireriz buraya. Dur bir dakika, bilgisayarıma kaydı. Hah, tamam, girdim.
Google'ı bir daha açalım buradan. Bu arada eski internetlere göre acayip yavaş. Eski şey. Bu arada gelişmiş arabayı seçeceğim. Aramayı seçeceğim. Bakayım ne olacak. Ha, gelişmiş araba dedi. Şey ama çok zor ya. Eskiden bu interneti kullanmak, benim internet kullanmama YouTube'u bırakacağım. O kadar kötü. Mesela buraya bir daha aratalım. Direkt şu hızlı çıkış çok iyi. Böyle şey hızlıca çıkıyor. Ama YouTube böyle ekran şeysiz meysiz kendini yalnız hissediyorsun. Böyle tek bir oyun kullanıyor gibi oluyor. Eğer bu videoya 5 like gelirse bu ikisini kıyaslarım arkadaşlar. Bakayım. Döner efsanesi var. Durun durun. Bir dakika. Buldum bir tane video. Bir tane rap'in ama görsel olarak gelmiş. Yani gire başaramadık. O zaman bir tane videomun linkini alayım ben hemen arkadaşlar.
Thinking you will be my number one.
Evet arkadaşlar. Şu an elimde bir tane link var. Linkler şuraya gidiyor herhalde. Bakalım.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
Nasıl?
Never thinking you would be my number one, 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 one.
İstersen buradan alalım o zaman. CTRL. Alalım da tarayıcı.
Jump in your car and we drive to the beach.
Arkadaşlar bir şey yok buradan YouTube izlemenin.
The sun was setting, it was just you and me.
Ama mesela buradan mesela ne açabilirim?
Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down.
Buradan arkadaşlar buradan Spotify hesabımı açabilirim ama yine de uğraştırıyor.
There's no stopping us, 'cause we own this.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnternet Explorer kullandık. Eğlendik.
Harika ya, mükemmel bir alkış.
Bu arada bu yaz bayağı fazla video atarım.
Hoş geldiniz. Efendim şimdi Komşunun Çocuğu isimli bir skeç izleyeceğiz.
Ama bilgisayardan açacağımı düşünmüyorum böyle.
Hepimizin başına gelmiştir.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Belki hala aramızda yaşları küçük olan kardeşlerimiz komşunun çocuğuyla bir kıyas durumu vardır.
Bay bay. Ama bir anons geçmek istiyorum.
Annelerimiz özellikle bunu çok yapar.
Arkadaşlar 100 abone olmamız gerekiyor.
Var mı aramızda böyle komşunun çocuğuyla kıyaslananlar?
100 abone olursak bilmiyorum bu arada. Söz vermeyeceğim.
Var mı?
Yapmayı da bilirim.
İşte hemen burada bir çocuk var.
Ama canlı yayın
Şurada bir genç bir
Bir
açmayı
arkadaşımız var. Küçük bir
mikrofon alabilir miyiz?
planlıyorum bu
arkadaşımız.
Hemen.
arada.
Merhaba, hoş geldin.
Haberiniz
Hoş bulduk.
İsmin ne?
olsun ona da.
Elif.
Kaç yaşındasın Elif?
Neyse arkadaşlar,
10.
10 yaşındasın.
görüşürüz. Bye bye.
Komşunun çocuğu.